Merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte e, minicaft oynuyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Hadi geçelim. Beta sürümünde satın aldığınız her şey gerçekten ve beta sürümünde ayrılma olmasaydım hayır var okuyacaktım. Kaynak paketleri, dünya oluşturuluyor, arazi oluştur. Arazi oluşturuyorsun, oluşturuyorsun. Birazdan sonra arazi oluşturuluyor oluyor. Arkadaşlar bir de nenemdeyiz. Kuzenim de burada. Bazen çok bağırıyor. Ama siz beni dinle. Arkadaşlar bir de bu eğer bunu on bin like gelirse ne yapıyorum biliyor musun? Beta nasıl açılır onu gösteriyorum. Beta nasıl açılır onu göstereceğim. Çok kolay. Yani açacağım. Siz de benden izleyin, tamam mı? İzleyin. Hemen size açarım ben. Siz de hemen e, benden bakarak bakarak yaparsınız. Hemen yükleniyormuş. Nam nam. Haydi. Haydi oynayalım. Allah, örümcekler gelmiş arkadaşlar. Koş koş koş. Hemen yatalım arkadaşlar. Ölebiliriz. Ölmeyelim, ölmeyelim. Ölersek çok kötü olacak. Çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Kılımızı çekelim. Aha. Bu ne lan, siz nereden geldiniz? Lan nerede bunun? Ne satıyorsun abi? Aha. Ne diyorsun? Balık sana vereyim diyor istersen. Ben balık sevmiyorum. Oğlum sen kimsin ya? Ya oğlum ben niye önüme bakamıyorum? Bana ne oldu ya? Önüme bakamıyorum. Nerede bana tükürüyor? Tükürden tükür bir yerden son tükürmeler olacak. Ha evet, tükürdün mü? Çok güzel tükürmüşsün. Ben seni tükürdüm. Ben niye bunu oynuyorum? Yetmiyor. Ne kadar yerim var ya. Hiçbir yetmiyor. Bu ne? Ayıp kalsın bana ne ya. Çok kirli dolaşıyorum. Sandıklarımı koyalım arkadaşlar. Bak hemen buradan gidiyoruz. Aşağı aşağı doğru. Burada benim bir sandık odası bekliyor. Hemen elmaslarımızı koyuyoruz. Neden eşyalarım var? İnternette. Aşağıya hepsini koyalım. Tamam, bu kadar yeter. Ha, neden baltası varmış. Şimdi isim ekitimiz var mı? İsim ek. Lan oğlum isim ekitlerim. Mesela sen isim takıyorsun ya. O var mı lan bende?
Serhat yiyor mu bir de?
Yiyeceğim sana versene. Aa, kim verdi?
Hı.
Kim yaptı?
Hiç. Rojda abla getirdi.
Hı. Arkadaşlar bir de geçelim. Bir de yok. Hmm. Bu da yok. Eğer siz arkadaşlar gördüyseniz bana söyleyin. Heh. Babası. Hmm. Hmm. Arkadaşlar ya onu dedi. Hmm. Şimdi yine mi gideceğiz? Ya ben bunu hiç sevmiyorum ya. Heh.
Nasıl?
Hmm.
Çok kötü yapmışsın ya.
Rupa.